Tekrar merhaba arkadaşlar. Boyamızın ikinci katını bitirdik. Yalnız bu şimdi güneşten dolayı kapıyı kapattığım için koyu gözüküyor. Gri bir renk, kahverengiden griye dönmüştük. Diğer taraftan göstereyim. Birinci boyamızda alttaki koyu renk haliyle dalgalanmalar yapmıştı. Şöyle bakın, rengimiz bu. Çok da güzel oldu. İkinci katında tamamen kapandı. Hiçbir şekilde şey yok. Alttaki kahverengi renkten iz yok. Şöyle yakından da göstereyim size. Bayağı bir 10-15 yıllık kapıydı. Şimdi bir çelik kapıyı değiştirmeye kalksak dünyanın parası. Sağlam, hiçbir yerinde bir şey yok. Bunun için de boyamaya karar verdik. Şimdi kulp kısımlarını da tereddütte kaldım. İşte sarı mı yapsam, siyah mı yapsam diye. Sprey bir siyah boya alıp onları öyle deneyeceğim. Şimdilik bu kadar. En son haliyle de tekrar yine görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizlere de kolaylıklar diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Kahverengi çelik kapımızın boyama işlemi bitti. Kapı kollarını da taktık. Sarı renge boyadım. Evimde vardı. Onunla değerlendirdim. Bunlar eğer çıkarsa daha sonra da siyahla tekrar boyamayı düşünüyorum bir müddet kullandıktan sonra. Çok da güzel oldu. Şimdi ışık yansımasından tabii biraz renk farklı çıksa da rengimiz açık gri. İç kısımdan da oldukça aydınlık oldu kapımız. Hem de tertemiz oldu. Sizlerin de ellerinize, emeklerinize sağlık. Hoşça kalın, sevgiler. Merhaba arkadaşlar. Kapımızın boya işinden sonra sinekliğimizi de taktık. Gri boya yaptığımız için sinekliğimizi de antrasit seçtik bu sefer. Daha önceki bordo renkti. Taşınmalardan dolayı alt kısmı ezilmişti zaten. Şimdi boyamızı da değiştirdiğimiz için temiz bir sineklik monte ettik buraya. İnternetten sipariş verdik ölçülerimize göre. Onlar kesip gönderiyorlar demonte şekilde. Biz burada hemen monte edip şu başlarından 4 tane vidayla tutturduk. Kurulumu da çok kolay. Bakın tertemiz oldu. Misler gibi. Ellerimize sağlık.
Bir şey eskidiğinde veya bozulduğunda mümkün olduğunca tamir etmek, düzenlemek, yeniden kullanmak çok daha iyi. Hem kendi aile bütçemiz için hem ekonomimiz için her şeyi öyle hemen söküp atmamak lazım. Kapımızı bir 10-15 yıllık kapıyı da hayli gitmişti boyaları. Videomuzun başında var ilk hali zaten. Şimdi pırıl pırıl yenilenmiş oldu. Ben sonuçtan çok mutlu oldum. Sizlerin de ellerinize, emeklerinize sağlık. Hoşça kalın, iyi akşamlar, sevgiler.